Neden tek bir küçük ülkede 800'den fazla dil yankılanıyor? Papua Yeni Gine, kültürlerin ve manzaraların gerçek bir gökkuşağı. Hadi dalalım. Papua Yeni Gine, Güneybatı Pasifik'te, Avustralya'nın hemen üzerinde yer alıyor ve sürprizlerle dolu. Antik geleneklerin hala yaşadığı bir toprak düşünün, festivallerin renklerle patladığı ve her köyün kendi diline sahip olduğu bir yer. Yaklaşık 9 milyon insana ev sahipliği yapan PNG'nin başkenti Port Moresby, ancak çoğu insan, yoğun yağmur ormanları ve destansı dağlarla çevrili kırsal alanlarda yaşıyor. Altın ve bakırdan başka hiçbir yerde bulamayacağınız inanılmaz vahşi yaşama kadar bir kaynak hazinesi. Üç resmi diliyle, İngilizce, Tok Pisin ve Hiri Motu, Papua Yeni Gine, insan kültürünün yaşayan bir müzesi. İster doğa aşığı olun ister kültür arayıcısı, PNG dünyadaki hiçbir yere benzemez. Yapılacaklar listenize eklemeye hazır mısınız?